Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, şu anda önünde bulunmuş olduğumuz, görüyorsunuz, siyah taşlarla bina edilmiş Amberiye Mescidi. Adı Amberiye. Dedem 2. ABDULHAMİD Han, cennet mekan, koca sultan, vezirini bu kutsal beldeye, Mekke-i Mükerreme'ye gönderir bir vazife. Vezir de bu vazife ile beraber hem de izin ister. Efendim der, müsaade ederseniz haccımı da yapayım der. Tamam der. Yalnız vezirim der, senden bir şey isteyeceğim. Buyur efendim der. Vazifem bittikten sonra Medine-i Münevvere'ye uğruyorsun ve orada sevgililer sevgilisi olan sevgili Peygamber Efendimiz'e selamımı götürüyorsun. Ve Ravza'nın toprağından da bana bir avuç getiriyorsun. Tamam mı der? Tamam efendim der. Vezir gelir, haccını yapar. Mina'ydı, Arafat'tı, Müzdelife'ydi, şeytan taşlamaydı. Hac olur, akabinde gelir Medine-i Münevvere'ye. Ama çok yorulmuştur vezir. Efendimiz ziyaret eder, dönüş için hazırlık yapar. Trene gelir biner, ta İstanbul'dan buraya tren geliyordu, tren, tren. Hicaz Demiryolu arkadaşlar. Allah'ın tekrar nasip etsin. Arkadaşlar, tabi vezir de çok yorgun, unutur. Trende hareket eder. Hareket eder ama arkadaşlar o anda vezirin aklına gelir. Treni durdurur, tren durur ve iner. Arkadaşlar bakın, şu caminin olduğu yerden bir avuç toprak alır. Onu da bir efendime söyleyeyim bez parçası içine sarar, cebine kor, İstanbul'a götürür. Tabi dedem ABDULHAMİD Han heyecanla Ravza-i Mutahhara'dan gelecek toprağı bekliyor. Vezir buradaki durumları rapor eder. Evet vezirim der, şu emaneti alayım der. Efendim buyur der. Ravza-i Mutahhara'nın toprağı der. Dedem ABDULHAMİD Han toprağı koklar koklar ağlar. Vezir tacip eder. Efendim niçin ağlarsın der. Der ki vezirim, vezirim, bu toprağın amberi var da miski yok diyor. Vezir özür beyan eder, durumu anlatır. Dedem ABDULHAMİD Han da af eder ve vezirim sana vazife, tekrar Hicaz'a gidiyorsun, Medine-i Münevvere'ye varıyorsun ve bu toprağın aldığın yere bir mescit yapacaksın diyor. Ve adına da Amberiye Mescidi diyeceksin diyor. İşte arkadaşlar, Bu mescidin, caminin hikayesi budur. Ecdat buralara ne hizmet etti? Canla başla. Kimin hatırına? Sevgili Peygamber Efendimizin hatırına. Arkadaşlar, Rabbim mekanlarını cennet etsin arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman da bakın ön cepheden Haydarpaşa tren istasyonuna bakın, aynı şeye sahip görüntüye. Dedem Abdülhamit Han İstanbul Haydarpaşa'dan buraya demir yolu inşa ettirdi. Demir yolu. Ve bu demir yolu İstanbul'dan Şam, Bağdat efendim ve Medine-i Münevvere. Dedemin şu talimatı vardı. Bu rayları döşerken, bakın şimdi ince bir ayrıntı, döşerken şu tembihte bulunuyordu. Medine-i Münevvere'ye 20 kilometre kala raylara keçe döşeyeceksiniz, keçe. Sebep, trenin diyor o gürültüsü sevgili peygamberimi rahatsız etmesin diye. Sen şimdi kalkıyorsun böyle bir cihan şumul koca sultana olmadık laflar diyorsun. Yazık size be. Yazık. Tarihi iyi okuyun. Ecdat bak toprağı kokluyor da, toprağı kokluyor. Diyor ki amberi var da miski yok diyor. Ya böyle Resulullah aşıkı koca sultan ya. Ya bütün Osmanlı sultanları aşıktı ya bu dini İslam'a, Kur'an'a, Kur'an'ın değerlerine, mukaddesata. Şimdi ne olduk ya? Şimdi bıraktık özümüzü. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Ya Avrupa zaten bitmiş. Ahlaken bitmiş. Örfen bitmiş. Biz onun neyine hevesleneceğiz ya? Neyi var ki heveslenelim arkadaşlar ya? Bak koca sultan görüyorsunuz arkadaşlar. Ne hizmet etmiş. Bak ayakta, dimdik ayakta arkadaşlar. Allah'ım şefaatlerine cümlemizi nail etsin arkadaşlar.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.